Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 6 Nisan 2020 Çarşamba. Haftasının ortasındayız ama bu ayın ilk işlem haftasındayız. Özellikle dikkatimizi çeken içeride dolar TL'nin yükselişi. Bu da tabii merak ediliyor nereye kadar gidecek diye. Onun için size bir hafta ortasında bu konuda bir yorum geçeyim istedim. Ama genel olarak piyasalara baktığımızda piyasalarda zaman zaman gelen haberler kötümser, zaman zaman iyimser. Tabii zaten bundan sonraki gelen ekonomik verilerde çok fazla bir iyimserlik beklemiyoruz. Nitekim Amerika'dan gelen veriler hakeza. Bu hafta itibariyle özellikle Amerika'dan gelecek olan, ki geçen yorumda da belirtmiştim, tarım dışı istihdam verisi, bu rakamın da yüksek gelmesi bekleniyor. Ve dolayısıyla bu beklenti şimdilerde satın alınırken bir miktar doların buna rağmen güçlendiğini de görüyoruz. Gerekçesi ise özellikle geçen hafta itibariyle Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın işte piyasalara likidite sağlamak için yeni bir tahvil çıkarılacağını ve bunu geri alacaklarını söylemişti. Bu konuda Almanya Anayasa Mahkemesi bunun gerekçesinin ne olduğunu ispatlamazsanız biz buna engel oluruz şeklinde bir açıklama yaptı. Bunun üzerine de dün itibariyle yine Avrupa Merkez Bankası'ndan bu konuyu biz açıklayacağız şeklinde bir gelişme oldu. Yani orada bir tutarsızlık olması, bir önceki hafta Amerika'dan gelen işte ekonomik verilerin ve koronavirüsle ilgili gelişmelerin olumsuzluğu nedeniyle değer kaybeden doların gelişmiş ülke merkez bankaları karşısında bu kez Avrupa'dan gelen böyle bir açıklamayla, bir uyumsuzluk var şeklindeki açıklamayla Euro dolar paritesi 1.0960 seviyelerinden bir anda 1.0780 seviyelerine doğru bugün tekrar gerilediğini gözlüyoruz. Bu arada işte Avrupa'da bazı ülkeler, Almanya dahil, İspanya ve İtalya dahil ki İngiltere hariç, bunlar koronavirüsü ile ilgili işte kısıtlamaların yavaş yavaş gevşetilmeye başladığını açıkladılar ve bu hafta itibariyle bazı işte yerler açıldı, işletmeler açıldı İtalya'da, İspanya'da filan. Bazı maçların tekrar yapılacağı gibi ifadeler var. Bunlar iyimserlik oluşturması beklenirken ve hatta Çin'de artık vakaların iyice azaldığını ve normale dönüldüğü haberleri de bunu desteklemişti. Bunun yanında Amerikan Başkanı Trump dedi ki işte bu koronavirüs Çin'de bir laboratuvarda üretilmiştir ve bize gönderilmiştir. Biz bu konuda işte gerekeni yapacağız şeklinde bir ifade kullanmasıyla acaba Çin'le Amerika arasında tekrar bir gizli savaş mı başlıyor veyahut da ticaret savaşı mı başlayacak şeklindeki bir gelişme piyasaları tedirgin etti. Borsalarda gerileme oldu. Ama sonra tekrar bu konuda henüz hemen bir şey yapılamayacağı anlaşıldı. Ve bunun da özellikle Trump'ın Kasım ayındaki seçime bir yatırım şeklinde olduğu da ifade edildi. Böyle olunca da piyasalar biraz daha dengelenmiş gibi oldu. Bugün özel sektör istihdam verisi geldi ki o da 20 milyon üzerinde bir rakam. Dolayısıyla bu da yine tedirgin edici bir rakam. Dolayısıyla özel sektörde de böyle bir istihdamda azalma var. Bunun da piyasalar üzerinde bir miktar olumsuzluğu var. Tabii Avrupa'dan gelecek olan ekonomik veriler de yakından izleniyor. Bu arada gelişmekte olan ülkeler dolar ihtiyacı var. Geçen hafta da bu belirtmiştik. Ve bunun için de işte Uluslararası Para Fonu, Amerikan Merkez Bankası, bazı ülke merkez bankaları bu konuda swap yöntemiyle veya kredi verme yöntemiyle likit sağlıyorlar. Bizde de böyle bir ihtiyaç var, kısa vadeli olsa da. Bu ihtiyacın daha önce yine Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal'ın belirttiği gibi önce o faiz toplantısı sonrasında yapılan basın toplantısında da açıklamıştı. Evet, böyle gelişmeler var ama henüz netlik kazanmış değil dedi. Geçen hafta da yine biliyorsunuz enflasyon raporu yayınlandı. O raporda da yine hem ekonomistler hem de basın mensupları bu konuda soru yönelttiler. Bu konuda da çok net bir şey söylenmedi. Evet, dışarıda bazı işte ülkelerle konuşuyoruz. Henüz daha bir netlik kazanmış değil ama bu konuda bir açıklama yapamam dedi. Bu tedirginlik oluşturdu ve dolar diğer ülkelerde olduğu gibi, gelişmekte olan ülkelerde olduğu gibi yerel para birimleri karşısında yükseldi. Bizde de doların yükseldiğini görüyoruz. Son iki günden beri ve dün akşamdan itibaren bu konuda işte yine BDDK'nın aldığı bazı kararlar var Türk lirasını dışarı çıkarmama konusunda. Ve bunun akabinde de bugün işte bir saat, 1,5 saat önce yine Hazine ve Maliyeden sorumlu Bakan Berat Albayrak Societe Generale ve Citibank yetkilileriyle telekonferans şeklinde bir konuşma yaptı. Bu konuda da işte sorulan sorulara G20 ülkeleriyle bu konuda görüşmeler yapıyoruz. Yakında sonuçlanabilir. Evet, bizim kısa vadeli bir döviz ihtiyacımız bu şekilde karşılanabilir, swap gibi. Bunlarla görüşüyoruz. Başka görüştüğümüz ülkeler de var şeklinde ifadeler kullandı ama biz her halükarda bütün yükümlülüklerimizi yerine getireceğiz. Türkiye bu konuda bundan önce de bu tür sıkıntılara düştüğü zaman bunların hiçbir zaman yerini getirmemezlik yapmadı. Zaten kamunun 4,7 milyar dolarlık bir senenin sonuna kadar döndürmesi gereken bir döviz ihtiyacı var. Bunu zaten döndürebiliriz. Burada bir sıkıntı yok. Ama biz bu swap konusunda da görüşmeler yapıyoruz şeklinde bir açıklama geldi. Ama dün akşam itibariyle doların 7.10 TL'ye kadar yükseldiğini ve daha önce de belirttiğim gibi 7.05 geçilirse 7.20'ye doğru bir kanal açıldığını söylemiştim. Nitekim burada da bazı kademeler geçildi ve çok hızlı geçildi bugün itibariyle. 7.08'lerden başladı sabahleyin ama akşam saatlerinde 7.20'ye kadar yükseldiğini gözledik. Şimdi Berat Albayrak'ın açıklamalarıyla bir miktar geri çekildi. 7.18'lere falan da geldi. Ama genelde ayın ilk 10 gününde bankaların özel sektör döviz borçlarını kapatma konusunda satışları da söz konusu oluyor. Bundan önceki aylarda da bunlar oldu ve ayın böyle 10'una kadar bu döviz fiyatları böyle yükseliyor. Ondan sonra biraz daha sakinleşiyor. Şimdi bu da tam böyle bu döneme rastladı ve 7.20'ye gitmesinin gerekçesinde bunun da etkisi var. Ama 7.20 geçilirse bu kanalda 7.47'ye kadar giden bir süreç var. Ama bu konuda işte biraz önce Berat Albayrak'ın G20 ülkeleriyle konuşuyoruz. Dolayısıyla buradan bir haber gelirse o zaman bir geri çekilme söz konusu olabilir. Yine 7.10 sonra 7.05 gibi seviyelere, eğer daha bu konuda net bir tatmin edici bir açıklama olursa o zaman tekrar 7'nin altına gelme ihtimali de var. Ama şimdilik biraz koronavirüs dolar TL'yi çarpmış gibi görünüyor. Zaten bu videonun başlığını da böyle koyduk. Bu arada tabii altın da merak ediliyor ama altında biraz yorgunluk var gibi görünüyor. Çünkü petrol fiyatlarında bir miktar artık yükselişler de var. Ama buna rağmen altınla şu anda çok fazla ilişkilendirilemiyor. Ama doların güçlenmesi dışarıda diğer para birimleri karşısında ve gelişmiş ülke para birimleri karşısında bu tabii altını biraz daha frenliyor. Dolayısıyla kendi mecrasında şu anda ilerliyor. Altın bu hafta itibariyle 1707 dolar seviyelerinde hareket ediyor. 1707 doları biraz daha yukarı geçmekte zorlanıyor. Geri çekilmelerde 1702 dolarlara kadar geriliyor. Ama şimdilerde bu seviyede kırıldı. 1685 dolara kadar gerilediğini gözledik. Dolayısıyla dışarıda biraz daha altının sakin olduğunu gözlüyoruz. Eğer bu iyimserlik, yani koronavirüsünün etkilerinin azalması süreci devam ederse bir iyimserlik geçici olarak da olsa olabilir. Hisse senetlerine bir miktar ilgi bu konuda beklentilerin satın alınması konusunda devam ediyor.
Dolayısıyla altın buradan 1685'te tutunamazsa 1677, 1665 dolar on seviyelerine kadar gerileyebilir. Ama yine 1700'ün üzerinde kalırsa 1702, 1707 ve 1716 dolar onsuda önemli bir direnç seviyesi oluşmaya başladı şimdi. Orası da geçilirse 1725'i görürüz. Peki içeride nasıl olacak? Tabii şu anda içeride de bazı işte alınan tedbirlerin, koronavirüsle ilgili tedbirlerin gevşetilmesi söz konusu. Önümüzdeki günlerde belki Kapalıçarşı açılacak, işlemler yapılmaya başlanacak ve bu noktada daha somut fiyatlar oluşmaya başlayacak. Talep, arz talep dengesi de orada ortaya çıkacak. Bu noktada da altın fiyatlarının doların çarpan etkisiyle yine güçlü görünümünü içeride sürdüğünü ve yeni zirveye ulaştığını da ifade etmek isterim. Haftanın başında 383-385 TL gram TL seviyelerinde başlamıştı. Dün itibariyle yine o seviyelerde tutunurken akşam saatlerinde 386 TL'yi görmüştük. Bugün ise dolar TL'deki bu 7.08'den 7.18, 7.20'lere gitmesiyle beraber bir anda 392,5-393 TL seviyelerini gördük. Ve şimdi bu tabii yeni bir zirve. Ve şimdilerde de 391 TL seviyeleri akşam saatlerinde. O da 7.18, 7.17'lere gerileyen dolar TL ve 1685 dolara kadar, 88 dolara kadar gerileyen altın onsundan kaynaklanan bir gelişme. Tabii altın talepleri yine devam ediyor ama Kapalıçarşı kapalı olduğu için sadece bankalar arası piyasadaki fiyatlar daha çok geçerli oluyor. O bakımdan altında dış piyasalarda sakin bir seyir var. İçeride yeni zirve oluştu. Bunu da dolara bağlıyoruz tabii ki. Burada tutunamazsa yukarı yönlü, dolar da biraz önce belirttiğim gibi yukarı yönlü hareket ederse bundan sonra 395-400'e doğru bir kademeli yükseliş söz konusu olabilir. Ama altının onsu biraz önce belirttiğim gibi dolar TL içeride yükselirken altın dışarıda bir miktar gerilerse o zaman yine 390-395 bandında kalabiliriz. Gerilemelerde eğer hem altının onsunda gerileme hem dolar TL'de biraz önce bahsettiğim işte 7 liranın altına gelme seviyesi olursa o da kısa süreli olarak tekrar 383 TL seviyelerini görebiliriz. Bunları gördükten sonra yine piyasalardaki seyre göre yeni yorumlar yapılabilir. Dolayısıyla daha ziyade şu anda dikkati çeken döviz cephesi. Bu döviz cephesi aynı zamanda borsayı da olumsuz etkiliyor ama borsa direniyor. Burada bazı alımların da olduğunu görüyoruz. Bilanço dönemi biraz da her ne kadar tabii ilk çeyrek bilançoları biraz olumlu gelse bile İkinci çeyrek bilançoları biraz daha zayıf gelmeye başlayabilir. Daha önümüzde tabii öngörülebilirliğin daha zayıf olduğu bir süre daha göreceğiz. Dolayısıyla bu da fiyatlar şekillendirecek. O bakımdan dediğim gibi düşüşlerde altında orta ve uzun vadeli alımlar yapılabilir. Kısa vadeli işlemler şimdilik bu dövizdeki fiyat seyrinin de çok hızlı olması nedeniyle biraz daha riskli olabilir. O bakımdan buna göre pozisyon almak daha doğru. Hafta sonunda yine bu haftanın değerlendirmeleri ve önümüzdeki haftanın beklentilerini sizinle paylaşmak isteyeceğim. Dolayısıyla hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlı haftalar olsun.